Ay şey için. Çeyizde kaç tane lazım?
Ağırlığınca.
Ağırlığınca.
3 tane isteyen var, 6 tane isteyen var. Kaynana istedik. Duruma göre oğlum.
Şey, zincir boyumca zincir.
2 metre.
Hangisi?
Şöyle bir 4 kere dolanır değil mi o?
Şu. <laughs> Bu çok acayip işler.
Sen almadın mı abi?
Almadım abi.
Trabzon almadın mı?
Yok, tek taş.
Şimdiki gençler pırlanta istiyorlar.
Evet.
Ama tek taş almış. Kim bilir taş ne kadardır biliyor musun? Ne kadar taş ha?
Ama pırlanta olarak.
1,5 gibi diyelim.
Bu kadar pırlanta. Leblebi gibidir o. Ha?
Fındık fındık.
Fındık. <laughs>
Niçin çekim yapıyorsunuz?
Ve Eyüp Sultan yemek.
Yemek falan.
Beni çekmediniz değil mi?
Çektik.
Çekmeyin. <laughs>
<laughs>
Ay, benim için fark etmez. Benimkiler kısıyor.
Tamam.
Futbola meraklılar mı?
Eşim Beşiktaşlı.
Evet, eşinize selamlar.
Pazar günü ne vardı, ne maçı vardı? Dünya şampiyonu.
Şampiyonlar Ligi finali vardı.
Pazar günüydü değil mi o?
İsmini eşinizin?
Cumartesi günüydü.
Cihan.
Pazar günüydü yani cumartesi.
Cihan Bey tanıyordur bizi zaten.
Hı.
Sevgiler.
Çektim mi?
Çekti.
<laughs> Biz YouTube'dayız.
Yayınlayalım mı yayınlamayalım mı ama? Tamam. <laughs>
Altın mı alacağız, ne yapacağız?
Sen bir Sedef'e bir hasır al.
Önce
Trabzon. Bak şöyle bu kadardan alacağız.
bir adak adayalım da.
Ada kadarız. Önce bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra da o işlere bakacağız.
Tamam peki. Tamam.
Neden karnımızı doyuralım? Çünkü burada Akmanoğlu fırını var.
Evet.
Bak gördüğün gibi 1883 yazıyor.
Evet, İstanbul'un en eski fırınlarından.
Evet.
Sen ne yiyeceksin şimdi?
Sen bekle, ben sana bir takım sürprizlerim var.
Bekliyorum. Tamam.
Havaalanı çektiler çaktırmadan. Allah'ım.
<laughs> Bir şey olmaz değil mi?
Oradan kaçarken buradan
Sağ olasın.
Ama bilgi aldık sizden. Ben yazıyorum buraya şimdi. Burma, 2 metre zincir. <laughs>
Çaktırmadan falan değil, bayağı pozlar verdin. <laughs>
Ne yiyoruz?
Bak, içeriden bir karışık yaptım Mehmet.
İkram edelim.
Şimdi şöyle bak, ikram et.
Buyurun. Buyurmaz mısınız?
Teşekkür ederim. Ama çok iyi yer.
Değil mi?
Çok iyi biliyoruz ya. Çok. Al, hangisini istiyorsun?
Hangisini istiyorsanız. Tabii ki.
Al tabii ya.
Afiyet olsun.
Aa, çıkan çıktı.
Çatallar gitti.
Afiyet olsun tabii. Bekle sen burada.
Ha? Bu çatal mı?
Acı badem var ya, şeftali gibi.
Sen alabilir miyim onu?
Al.
Buyurun.
Çubuk mu alayım?
Çubuk.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Tabii.
Buyurun. Mehmet, biz mevcutlarla idare edelim.
Ne?
İkram.
Peki ne adamıştık biz abi?
<laughs>
Ben onu hatırlamıyorum ha.
Ya ikram ediyoruz bir şeyi adama da. Aa buyur, ne demek ya?
Al abi. Isırmıştım gerçi onu ama. Yok yok, al al.
Aa, al onu.
Allah aşkına, Allah aşkına. Allah aşkına.
Afiyet olsun. Mehmetciğim.
Şu çatalın tadına bakabilecek miyiz acaba?
Bakamayacağız. Şunun kimse yüzüne bakmıyor Allah'tan. Ben de çok severim bunu.
Çok güzel.
Yalnız koko yemeyeceğiz mi? Onun adı koko değil miydi ya?
Hindistan cevizi. Al.
Hı hı.
Ya acı badem yedin mi sen?
Gerisini sen al.
Yiyemedin değil mi?
Acı badem ben paket yaptıracağım şimdi.
Eyüp'teyiz. Eyüp Sultan. Eyüp'e de Süper Lig'de başarılar diliyoruz.
Evet.
Çok sevdiğimiz bir muhit.
Aynen öyle. Burası şahanedir ya. Eyüp Sultan'a geldik, nefis.
Değil mi? Huzurlu.
Çok.
Çok güzel bir yer.
Bayılırım buralarda, arka sokaklarda kaybolmaya.
Sen ilk ne zaman gelmiştin?
Bilmiyorum, çok eski.
Ben sünnet öncesi.
Ha buraya gel. Ben Ankara'da olduğu için o zaman biz Hacı Bayram'a giderdik.
Sünnetten önce.
Siz tabii buraya gelin.
Sünnette güzel böyle şey. Denizci kıyafetimle şöyle maşallah.
Giydin mi onları?
Tabii. Fatih şu kadar 2 yaşında. Ben 8 yaşındayım.
Ha ikiniz abi kardeş.
Bekledik 8 yaşına kadar mecburen ona. Neredeyse <laughs> damat oluyordum yani.
Allah'tan yaş farkı bir, ya iki yaş daha olsaymış.
<laughs> Seninkiler gibi değil.
<laughs>
Onunla ilgili kötü espriler vardır evet.
Var var.
Sonra Anadolu Lisesi sınavı öncesi.
E tabii. Tabii.
Üniversite sınavı öncesi.
E işe yaramış Mehmet be.
Adaklar. Sonra adak dağıtma. Fena gitmedi.
Ha? <laughs>
Fena gitmedi. Çok iyi fırın. Ekmekler harika.
Öyle öyle.
Pastane ürünleri şahane. Bugünkü başka programı yaptım.
Programı yaptın.
Bundan sonra güveç yiyeceğiz. Bir de dondurmacımız var bugün.
Güzel. Güveç ve dondurma.
Biz
<laughs>
doğru sırayla yaparsak iyi olur diyorsun. Abicim günün programı geldi Oğuz'dan. Çok güzel. Eyüp Sultan.
Güzel mekan, güzel.
Eyüp Sultan güzel.
Baksana şu meydan falan. Çok güzeldir.
Severiz. Değil mi?
Çok. Böyle etrafında da hakikaten çok güzel yeme içme vardır burada.
Ramazan'da da şenlik oluyor burada.
Ramazan'da.
Şimdi yolculuk.
Yalnız Mehmet, Fatih'e gittik. Özkilis'e uğramadık.
Evet ya.
Şimdi Fatih'e gidip Özkilis'e uğramamak olmaz ama biz çekimleri <laughs> pazartesi gününe yaptığımız için bizim evet Özkilis'in sahibi arkadaşımız Hasan Bey de iki bir pazartesi günleri dükkanı kapattığı için oraya uğrayamadık.
Olmaz. Maç günü. Öyle demeyelim de <laughs> personel dinlensin diye.
Evet.
Açmadım ama.
Peki öyle diyelim.
Ve gidemedik evet.
Ama biz gidemedik.
Bir dahakine artık seneye.
Yani gidemediğimiz için biraz gerildim de o yüzden.
Evet. O zaman doğru güveç. Bak Eyüpspor bayraklar.
Güveç pideymiş abi.
Evet abi.
Ne bileyim abi biz bilmiyoruz ki, cahiliz.
Ya diyor ki bak cevabı gör. Evet abi. Güveç pidedir zaten.
Ama o şimdi, ama o alışkındır. O ondan, o alışkın olduğu için biliyor.
Herkes bilir güvecin aslında pide olduğunu.
Evet, biz onu.
Ya bak güveçle hamsi tava arasında hiçbir
Neli güveç yiyoruz?
Aleykümselam.
fark yok. Ya hani <laughs> ha, bağlantı.
Bağlantı olarak. Ben hiç haberim yok böyle bir şeyden.
Hı.
Çok ilginç. Mustafa Bey.
Tabii o.
Ama biz cahilmişiz, o ayrı konu tabii.
Şimdi estağfurullah abi.
Kaç yıllık bir müessese?
Dükkanımız 1960 yılında kuruldu. 1960 yılında ben dördüncü kuşağım. Böyle benim kız beşinci kuşak olarak devam
Vay be, ne 65 sene yani.
Şahane. Bu göçmen işi midir?
ediyoruz. Değiliz. Biz Yalovalıyız.
Yalova. Tamam işte.
Karadeniz'den gelmeyiz.
Anladım.
Aslında Sinopluyuz da.
Ha bir Karadeniz işi midir bu? Yani size özgü bir...
Değil. Değil. Bu normalde küçük pazarda yapılan bir pideymiş. Tabi bu daha bir yuvarlakmış. O güveç dediğimizin anlamı zaten o.
Anladım.
Yuvarlakmış. Benim büyük babamın babası üstüne
He.
Yani ben yanlış mı?
pastırmalı sucuklu yaparmış.
Ben bir cantağa benzettim biraz.
Benziyor.
Biraz biraz.
Ver abi bir bir güveçleri.
Aynı değil ama gördüm ki.
He.
Cantaya benziyor ama farkı baharatı.
Farklı.
İçindeki baharat. 12 çeşit tabii karışımı var bunun.
Hmm.
Bazı güveççiler 9-10 tane koyarlar çeşit ama biz 12 çeşit koyuyoruz. O da sır olsun bari diyelim.
Çok güzel.
Yalnız
Mayalı hamur mu?
Günlük mayalı. Tabii maya oluyor ama biz onu gün içinde azaltarak devam ediyoruz. İş serileştikçe mayayı daha fazla kullanıyoruz. Ama havanın sıcaklığı, Havanın serinliği, ona göre de hamurumuzu kendimiz ayarlama yapıyoruz.
Fark ediyor tabii. Fark ediyor tabii.
Tabii.
Çok güzel.
Ya hiç İstanbul gerçekten enteresan bir şehir.
Oh. Ya hakikaten 50, 54 yıllık İstanbulluyum, haberim yok.
Yani ben de buraya, mesela buraya Eyüp Sultan'a çok sık gelip giderim ben.
Evet.
Bilirim burada yemek. Hani şunu nasıl kaçırmışım ben?
Tabii Eyüp Sultan'a özgü bir şey olduğu için biraz daha böyle gelip de tattıktan sonra
Yok kaçırmışız abi. Ben
Kaçırmışız.
siz mi kaçırmışsınız?
kaçırmışım yani ha.
Cehalet, bizim cehaletimiz.
Ne artık kaçırmadınız en azından.
Bunun affı yok.
Yok.
Evet, affı yok.
Bu bana hiç yakışmadı. Kendime yakıştıramadım.
Biraz da tabii şey iştahla da ilgili olan hamur işini sevenler mesela artık o daha bir düşkün.
Benim de pek yemekle aram olmadığı için. <laughs>
<laughs> O zaman birazdan daha söyleyeceğim biraz sonra Mehmet abi.
Benim yok öyle çok yemek sevmiyorum.
<laughs> Evet.
Yani yaşamak için yiyoruz değil mi? Tam tersi, yemek için yaşıyoruz.
Evet.
Üstad çok iyiymiş.
Yaşamak için, yemek için, yaşamak için yiyoruz. O yüzden programın sonunda ambulans çağırsak mı diyorum.
Ama canınız sağ olun. <laughs> Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Ya şimdi tabii başka pidelerle aynı değil.
Değil.
Şimdi kır pidesi biliyorsunuz farklı. Bunun her şeyi meydanda, kıyması, domatesi olsun. Sadece burada bir sır var, baharat. Yani bu değişik.
Evet.
Bunun baharatını Yalova'dan özel kekik getiriyoruz. Aslında en önemli şey yok.
Söyleme söyleme.
Kekiğin ve kimyonun, kekiği ve kimyonu alabiliyorum.
Ama 11 tane kalıyor ya geriye. <laughs> Tamam. Ondan sonrasını alamazsınız.
Ondan sonra tutturursan diyorsun.
Sayarsınız ama tutturamazsınız.
<laughs>
Öyle işte dededen kalma. Allah razı olsun. Biz de ustası olduk yani.
Peki içinde hangi baharatlar var?
Ben sizi programdan sonra anlatırım. <laughs> Evde yapmaya başlıyorum. <laughs>
Çok güzel.
Ya.
Ama tabii bunun şimdi özelliği de hamur. Tabii bir de fırın da çok önemli.
Tabii.
Ya bir de derece. Yani şimdi bunu tabii evde denemeye çalışıyorlar hanımlar. Biz bu pideyi evde de yaparız. Yok, öyle bir şey olmuyor ya.
Hayır bir de gerek yok. Evde yapılan pidenin de o da ayrıdır tadı.
Başka bir şey. Yok, olmaz zaten.
Ama bu buraya gelinir yani tabii.
Olmuyor. O derece uymuyor, tutmuyor.
Olmaz.
Eyüp Spor'umuz da Süper Lig'e çıktı.
Elhamdülillah, evet. Evet. Çok memnunuz.
Memnunsunuz herhalde.
İyi oldu. İlçemiz için çok güzel oldu diye düşünüyorum.
Süper.
Çünkü artık iyi de top oynuyorduk. Bu sefer de mi olmayacak? Hani bu sefer mi olmuyor diye düşünüyorduk. Şükür yani artık bundan sonra sevindirecek inşallah ya.
Tabii canım. İnşallah.
Renkler de güzel. Los Angeles Lakers gibi.
Güzel. Peki.
Evet. <laughs> Rengimiz eflatun sarı, evet.
Tabii. Renk kattı derler ya, hakikaten renk katıyor. Hocaya yedirdiniz mi pideden?
Murat abi geçen son maçta, gerçi yenildik ama <laughs> buradaki son maçta Murat abi dedim hani artık şampiyon tamam ya falan, hani kupa gelsin falan dedik ama olmadı. Ne?
Bunu
<laughs> İçerideki deplasmana da şey geldi, kısmet oldu.
ya o zaman Süper Lig maçlarında yenmeyecek. Bu belli oldu.
Ben de yok, Murat abi gelmez belki.
<laughs>
<laughs> Ama iyi oldu.
Yok yok, yenir, güzel olur.
Murat abi zaten Eyüp Sultanlı, buralı.
Şahane.
Süper.
İyi bir abimiz yani. İyi de başkanlık yaptı. Gerçekten de Eyüp Sultan'ı son 2 sene, 3 sene çok güzel yerlere getirdi yani. Sağ olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Elinize sağlık. Şahane.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ayran da yanıyor. Biraz tuzlu ama güzel.
Ama o kıvamı o zaten.
Güzel. Hı hı.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Kızım da sizin hastanız.
Öyle mi?
Evet, hastanız.
Ne kadar sevindim.
İkinizin de benim kızım bayağı bir fanatiktir.
Oo, harika.
Allah Allah.
Maşallah, evet. Kız çocuğu ama ben Fenerbahçeliyim.
Kızlar pek... Hı.
Kızım Beşiktaşlı, hasta.
<laughs>
Demokrasi oturtmuş. Yani evde bir maçlar seyrediyoruz ki fena. Sizin de hastanız. Yani
Eyvallah.
Sağ olsun.
bir olmazsa bir fotoğraf çekip göndereceğim onlara.
Çekelim.
Tamam.
İyi olur.
Bir gün inşallah o da burada olduğu bir gün de geliriz.
Memnuniyetle. Geliriz.
Evet, o da anlatır. O da çok güzel anlatır pideyi.
Öyle mi?
Evet, o da çok yemeği seviyor da onun için daha güzel anlatabilir.
Ha, güzel.
Maşallah. <laughs> Süper.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz ya.
Rica ederim. Çok ben tanıştığıma memnun oldum.
Vallahi nefis. Biz de öyle.
Günün sürprizi oldu. Güveç yemeye gelip cehaletimiz ortaya çıktı. Güzel pide yedik.
Bir de yedik ama çok güzel.
Ustacığım elinize sağlık.
Zaten elemanlarımız da hepsi eski.
Usta teşekkür ederiz.
Yani çocukluğundan beri bu işi yapan. Zaten yiyor güveç. <laughs> Devamlı güveç yiyoruz. <laughs>
Şube?
Şube evet, açamıyoruz.
Yok. Açma, boş.
Açarsak
Kaliteyi korumak zor.
çok bölünmüşlük oluyor. Bir de orada ya dükkanında mı bilmiyorum ama o lezzet tutmuyor. Yani olmuyor yani.
Her türlü tadımız kaçar diyorsun yani.
Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
<laughs>
Boş ver, boş ver. Hiç tavsiye etmiyorum.
Aynen.
Gene çok yedim. Ben sana az yedim bak. İnsan gibi.
Ben sen öyle, çok yedin diye bir tane daha yedim şimdi. Kendimde hak gördüm.
Ne olacak bizim bu sonumuz?
Bilmiyorum.
Birer tane daha yersiniz sonra.
Yok, ölüyoruz yani biz.
Yok, sıcak böyle serin bir şeyler lazım bize.
<laughs> Hadi. Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun Mehmet abi.
Eyvallah.
Meyveli muhallebi var. Vişneli. Çilekli. Aşure.
Bayılırım.
Bayılır mısın?
Çok severim.
İyi pastaneyi nereden anlarsın?
Bilmiyorum, sana sorarım Mehmetciğim.
Estağfurullah canım.
<laughs> İyi
Yok yok, senin için şey nedir yani? Ölçü nedir?
Ölçü şu abicim, pasta şey ya burası sütlü, pastanede kremadır.
Hı.
Ama burada da onu bir kere daha seninle konuşmuştuk ve birlikte ortak bir karar ver. Kazandibi abi. Kazandibi ölçü bizim için.
Evet.
<laughs>
Bir de keşkülü katalım mı yanına?
Katalım.
Keşkül de enteresan. Ama buranın trileçesi ünlü değil mi?
Ya
Trileçe.
peki iki çeşit bir trileçe var.
Evet, frambuaz ve karamelli.
Karamelli ve frambuaz.
Frambuazlı karamelli yiyelim. Asıl orijinali öyle galiba.
Hadi öyle olsun. Bir tane karamelli rica edebilir miyiz? Orijinal karamelli mi oluyor?
Evet, orijinali karamel. Klasik olan karamelli.
Bu trileçe yeni çıktı değil mi? Bize eskiden
Ya yeni çıktı ama bu böyle şey tatlısı değil mi bu? Bu Balkan tatlısı.
Balkanlar. Öyle mi? Bunun hakikaten içinde 3 çeşit süt mü var? Dueleçe.
Döleçe.
Manda ve ayrıca kaymak sadece sütten.
Manda ve inek sütü var. Evet, üzerinde sıvı şanti var. Üzerinde. Üzerine de sos.
Bismillahirrahmanirrahim. Güzel.
Herkes bizi bekliyor. Ne diyecekler diye, değil mi?
Sen ver bir not.
<laughs> Çok güzel.
Güzel güzel, çok güzel. Elinize sağlık.
Hakikaten güzelmiş.
Afiyet olsun.
Sütçüoğulları.
Peki başka?
Yani
Ah, harika fikir.
buranın kazandibisi de meşhur.
Kazandibi.
En çok gidenler arasında.
Bakacağız ona.
Tavuk göğsünden mi?
Tavuk, orijinal tavuk göğsü var içerisinde.
O zaman yanığından bir tane alalım değil mi?
Alalım. Buyurun paşam.
Onu sübye ile yapıyoruz. Eski Osmanlı usulüyle.
Neyle?
Sübye.
Sübye. Sübye mi var mı?
Eski Osmanlı usulü sübye var içerisinde. Biz de muhallebilerde sütlü tatların birçoğunda sübye kullanıyoruz. Nişasta, un falan kullanmıyoruz.
Hmm.
Yani onun lezzetini o
Bak Mehmet.
Bir de sübyenin ne olduğunu da anlat abi.
veriyor.
Senin bile bilmediğin bir şey çıktı ha.
Herkes bilmeyebilir.
Biliyor muydun yoksa?
Pirincin öğütülmüş hali.
Yok, bilmiyordum abi.
Sübye pirincin öğütülmüş halidir.
Biliyordun değil mi? Biliyordum demeye utanır mı bir insan ya?
Bilerek ben takip ediyorum videolarını, izliyorum. Gittiği yerlerde biliyor abi.
Hay Allah.
Biz kendimiz öğütüyoruz, dışarıdan da almıyoruz sübyeyi. Kendimiz değirmenimiz var, değirmenden öğüterek çıkartıyoruz.
Hı hı.
Çok güzel.
Anladım. Çok güzel.
Şahane. Çok beğendim.
Senin o bahsettiğin geçen programda bu mu?
Ellerinize sağlık gerçekten. Değil değil, bir tane şey baklava var.
O ne, sütlü Nuriye mi?
Ne o?
Ne o?
Soğuk baklava.
Soğuk baklava diye bir şey var, evet.
Evet.
O nedir affedersin?
Bu sütlü Nuriye.
Bu bildiğimiz sütlü Nuri abi.
Sütlü Nuriye ha, biliyorum. Yok yani sen sütlü Nuriye'yi demin tarif ettin değil dedin.
Değil değil abi, o gerçekten baklavaya benzemeyen bir şey ya.
Muhallebi tercih eder misiniz?
Nasıl?
Muhallebi.
Neden olmasın? <laughs>
Yani bizde çünkü 5-6 çeşit muhallebi var.
Yalnız şu muhallebi dikkatimi çekmedi de desem yalan olur.
Hangisi?
Bu böyle...
Bu muhallebi değil. Bu beyaz çikolatalı profiterol.
Heh, şimdi onu diyecektim. Bu profiterol değil mi diyecektim.
Ben ona yemem.
Ha.
Ben beyaz çikolataya karşıyım.
Yani
Bir çikolata siyah olur diyorsun.
Çikolata.
Haklısın.
Ama
Hatta daha da dark çikolata seviyorsun. Ha?
sen yiyeceksen ye.
Yok. Merak ettiğim için sordum.
O değil de bu incirli çok iyiymiş. Böyle bir...
İncirli lezzetli de olur biliyor musun?
Hadi.
evet.
Hadi
Bir
Bir de onun tadına bakalım.
bakalım.
de incir verin tabii.
Ya ben böyle elimde kaşıkla geziyorum ya. Aldı eline kaşığı, yiyecek bir şey arıyor diyorlar biliyor musun? <laughs>
Buyurun.
Buyurun. Yok lütfen.
Hayır lütfen.
Peki.
Vay. Kıvamı falan güzelmiş.
Bize tatlar günlük çıkar. Çok fazla tatlım kalmaz. Yoğunluktan sirkülasyon çok hızlı burada.
Çok fazla tatlım kalmadı dediğin bu mu abi?
Gece saat 1'e kadar açığım ve de bitiyor bunlar.
Peki nereye koyuyorsun o kadar tatlı?
Depolarım var.
Yalnız çok enteresan, tatlı çeşidi çok fazla
Çok güzelmiş.
Evet.
burada. Ve hepsi de...
15-16 çeşide yakın tatlım var.
Çok güzelmiş ama bunun inciri biraz daha fazla olsa çok güzel olur ya.
Yani biz onu da denedik. Hani müşterilerin çoğunluğuna göre, talebe göre yapıyoruz.
Evet.
Talep olarak böyle.
Bağırsak bozuyor.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Hemen tuvalete koşmasınlar diye.
Yani talep olarak bu daha çok tuttu.
Biraz daha. Ne? Azıcık daha.
Tabii.
Güzelmiş. Elinize sağlık, çok güzel.
Afiyet olsun.
Peki üçünden bir kaşık daha hakkın olsa ki yok. Hangisinden alırdın?
Galiba trileçe ya.
Öyle mi?
Evet. Böyle bir kaptırdım gidiyordum ben. Ben bitirecektim yani.
Hadi.
Çok hafiftir.
Ben buradayım.
Çok hafif, evet.
Evet.
Şu yeniyor mu şu üstündeki?
O tabii tabii.
Süs mü yoksa?
En güzel yeri ya, ne demek.
Yok canım.
Bunların hepsi aynı yerde mi yapılıyor?
Evet evet. 5 Levent'te şeyimiz var. İmalatımız var. Hem aynı zamanda orada da şube var. Hem üretiliyor hem buraya geliyor.
Ha, imalathane bir tane.
Tabii tabii. 3 şubemiz var şu anda. Biri Bulgurlu'da, biri 5 Levent'te, biri de burada. Bulgurlu dediğim Üsküdar.
Kaç kişi çalışıyor imalathanede?
10 kişiden fazla vardır. Yani 12-13.
Böyle sürekli kazan kaynıyor değil mi?
Tabii sürekli çalışılıyor.
Ha?
Sürekli çıkıyor.
<laughs> Maşallah süper.
Sübye.
Sübiyeli kazanlar. <laughs>
O yüzden yani üretim elle yapıldığı için makineyle yapılmıyor. Bunun yapımı mesela 7 saate yakın sürüyor. Gerçek orijinal tavuk göğsü olduğu için. Liflere ayrılıyor, tekrar kaynatılıyor, haşlanıyor, tekrar içerine atılıyor, soğuması bekleniyor, tekrar kızartılıyor. Uzun sürüyor. Meşakkatli olduğu için de lezzetli oluyor zaten.
Vay arkadaş ya.
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Güzel güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Elinize sağlık, süper.
Afiyet olsun.
Keşkül de yemeyelim değil mi?
Gerçekten yemeyelim.
Yemeyelim ben. Ki bir daha gelelim. Kapatacak mısın programı?
Şöyle Mehmet. Çok tatlı var, çok çeşit var.
Söyleyeceğim.
Hepsinin belli standardı var. Aralarında öne çıkanlar var. O zaman zaman değişebilir.
Evet. Evet.
Sık sık uğrayalım. Hangisi öne çıkmış onu yiyelim.
Tamam.
Bitti program.
Evet.
Son sözlerimiz de bunlar olsun.
Son sözlerimize gel.
<laughs> Artık buradan ne olur bilmiyorum çünkü.
Hastane burada. Hastane. O zaman keşke yemiyoruz. <laughs>
Bir dahaki sefer keşkül yemiyoruz. Hoşça kalın.